bin beş yüz liralık bir saat on binlerce hatta yüz binlerce liralık saatlere kafa tutabilir mi? Saatler Olsun kanalına hoş geldiniz. Bugün bu videoda bu sorunun cevabını arayacağız. Beklemede kalın. Şimdi isterseniz Pagani'nin kutu açılışı ile başlayalım. Pagani Design standart bu şekilde yolluyor bütün kutularını. Lacivert bir kutu. İçerisini açtığımızda şöyle tekstini vesairesini görüyoruz. İçerisi gayet yumuşak kadifemsi bir dokuya sahip. Saatimiz burada. Saati şöyle ayırdım. Ee, şu sağ tarafta garanti kartı göreceğiz bir adet. Ee, içerisinde kullanılan mekanizmanın kullanım kılavuzunu göreceğiz. Benim çıkardığım fazla baklarda içerisinde yine sünger var. Korunaklı bir şekilde geliyor. Pagani pelikan kasalarla yollamıyor. Steel Dive, Addiesdive, işte Seestern, San Martin gibi bu şekilde kutularla yolluyor. Ee, şu ana kadar herhangi bir sorun yaşamadım. Gördüğünüz gibi bu kutuda da hiçbir şekilde bir zedelenme vesaire yok. Saatimizi süngerinden kurtardık. Bu arada modelimizin ismi P D on altı kırk dört. Bunu da belirteyim. Yorumlarda sık sorulan sorulardan biri model ismi oluyor genelde. Şöyle hemen kasa çapı ile başlayalım. Boyutlarından saatin bir giriş yapmış olalım. otuz dokuz nokta altı çıkıyor. Şöyle ölçersek evet kırk milimetredir denilebilir saat. Tabii buna tepe dahil değil. Tepe ile birlikte aldığımız zaman ise şöyle yapalım. Tutması biraz zor. Yaklaşık kırk üç milimetredir denilebilir. E, saatte gördüğünüz üzere kronograf butonları da var tepenin haricinde. E, saatin boyunu ölçelim. Lug to lug aralığı ne, neymiş ona bakalım. Yani bacak aralığını ölçelim saatin. Şu şekilde bakacak olursak hop kırk yedi buçuk milimetre civarında. Saatin kalınlığı nedir? Ona da bakalım. on bir milimetre boyutlarında. Saatimizin bileziği yirmi milimetreden başlıyor. Aşağı doğru daralarak iniyor tokaya. Tokaya indiğinde on beş milimetreleri görüyor. Oldukça ciddi bir daralma mevcut, taper mevcut. Bu da e, bileziğin şık görünmesini sağlıyor. Aynı zamanda konforlu bir hale de getiriyor bileziği. Şimdi boyutlarını atladıktan sonra geriye kaldı ağırlığını ölçmek. Saatten ben üç adet bakla çıkardım. üç bakla çıkarınca ağırlığı yüz yirmi dokuz gram, yüz otuz gram diyelim. Yani otomatik saatlere göre e, en son incelediğim otomatik saat yine bir Çinli üreticinin Steel Dive modeliydi. E, bin dokuz yüz elli üç modeli. O modele göre e, yaklaşık otuz otuz beş gram daha hafif olduğunu söylemem lazım. Bunda içerisindeki mekanizmanın da etkisi var. Mekanizmasına sonradan değineceğim. Şimdi tasarım öğeleriyle şöyle bir başlangıç yapmak istiyorum. Saati bileğimde de bir görün istedim. Bileğimi, e, bileğimde gösterdikten sonra elime alacağım ve saatin tasarım öğelerinden hep birlikte bahsedeceğiz. Evet, saatimiz karşımızda. Şimdi tasarım öğelerinden bahsedelim. Saati yine dışarıdan içeri doğru incelemek istiyorum. Şöyle ışıktan biraz kurtarayım. Evet. E, şimdi dışarıdan başlayacak olursak saatin en dış çeperinde, yani bezel kısmında seramik bir uygulama göreceğiz. Bu seramik uygulama siyah renkte ve oldukça iyi uygulanmış bir e, renge sahip olduğunu söylemem lazım. Şöyle kenarlardan vesaire de görecek olursak saati e, herhangi bir sorun görünmemekte ve e, işçiliği gayet düzgün bir şekilde yapılmıştır diyebilirim. Saat her anlamda fiyatının çok çok üzerinde bir işçiliğe sahip. Bunu sürekli söylemek istemiyorum ama gerçekten de bazı noktaları söylemeden edemeyeceğim. Çünkü şöyle bir bakarsanız ışıkta nasıl kendini gösterdiğini görürseniz hiçbir şekilde hiçbir pürüzlü yüzey vesaire ya da bir boya taşması mevcut değil saatin bezelinde ya da herhangi bir tekste. Tekstleri göreceğiz. Bezelin üzerinde gördüğünüz üzere beyaz renkte orada bir takometre yazısını göreceğiz. Tachymeter demiş. Ee, bu takometre işlevi de gören bir saat kronograf olmasının yanı sıra e, onlara da değineceğim işlev kısmında. E, tasarımdan biz yine de devam edelim. E, saatin camı şöyle gö- gösterecek olursam sizlere e, bezelin biraz yukarısına taşan e, hafiften içeriye doğru meyilli bir safir cam. Bu safir camı herhangi bir antireflektif e, kaplama korumuyor. Ancak e, bu fiyat bandına, ki fiyatını da hemen şimdi söyleyip aradan çıkarayım. Saati ben bin üç yüz liraya almıştım Kasım ayında. Şu anda bin beş yüz lira civarında seyrediyor. bin beş yüz liraya safir cam bulmak bile mucize. Ee, yani bin beş yüz liraya birçok marka sadece o camı bile satmazken Pagani Design bizlere safir camlı bir saat veriyor. Ee, onu söylemek lazım. Peki içeri doğru geçelim. Chapter Ring'i göreceğim. Chapter Ring dediğim parça saatin kadranı ile e, camı arasında kalan o dikey gördüğünüz şu an fırçalı, e, güzel saten bir şekilde fırçalanmış metalik parçadır. E, oradan kadrana geçeceğim. Bu saatin kadranı çok özel bir kadran. Şimdi P D on altı kırk dört birçok renk varyantıyla geliyor. Lacivert, siyah, e, sanıyorum bir de yeşili var. E, bu meteorit diye geçen kadranı. Bunun düz beyazı da var. Ben düz beyazı tercih etmemiştim. Beyaz kadranlı panda kadra, kadran denilen bir tasarım arıyordum. Ama meteoriti görünce kesinlikle meteorit almam gerektiğini düşündüm. E, meteor kadran şöyle göreceğiniz üzere e, kadranın üzerinde çeşitli, hatta şöyle sürekli sağ sol yapayım, e, dokular mevcut. Bu dokular ışıkla oynadıkça ortaya çıkıyor. E, metalik ve hafif koyu e, gümüş renkteler. Hafif beyaz, hafif kremimsi, biraz da koyu renkteler. Şöyle görecek olursanız bir meteorun yüzeyini ansıtıyor, andırıyor. Ansıtıyor nasıl bir kelimeyse andırıyor bizlere. E, ve bu yansımalardan ortaya çıkıyor. E, ve saatin ışıkla gerçekten de bu anlamda çok güzel oynadığını göreceğiz. E, çok özel bir kadran olduğunu kesinlikle söylemem lazım. Yani böyle bir işçilik, böyle bir kadran bu fiyat bandına inanılmaz diyebilirim. E, kadrandan devam edecek olursak saat on iki yönünün hemen altında şu dakikayı biraz oradan çekmek istiyorum. Bütün o tekstleri vesaire öldürüyor çünkü. Şöyle biraz saatimizi değiştirelim. Şöyle yapalım. Şöyle dursun. Evet. Geri yerine oturtalım. Saat on iki yönünün altında Pagani Design'ın logosunu göreceğim. Onun hemen altında teksti var, kronograf yazısı var. Kırmızı italik bir de sport yazısı mevcut gördüğünüz üzere. Saat altı yönünün hemen üzerinde Japan Movement yazısını görüyorum. Gerçek bir e, Japon mekanizma var bu saatte. V K altmış üç Seiko'nun mekanizmasıdır. E, bu yüzden bunu yazmakta da haklılar. Saat e, dört dört buçuk yönünde bir adet takvim penceremi göreceğim.
E, bu takvim penceremde işlevseldir. İçerisi beyaz, herhangi bir şekilde e, farklı bir renk kullanılmamış. Ancak kadran beyaz ve beyaza çok yakın olduğu için daha doğrusu e, herhangi bir şekilde bir sırıtma durumu söz konusu değil. Saat dokuz, üç ve altı yönünde subdial'larımı görüyorum. Yani mini kadranlar diyelim onlara. Bu kadranların soldaki e, kronograf işlevi için altmış dakikaya kadar zaman tutma özelliğini bizlere sunuyor. Sağ taraftaki üç yönünde bulunan e, subdial'ım ise yirmi dört saatlik bizlere zaman dilimini gösteriyor. Şu an saat mesela on sekize gelmek üzere. Bu yüzden on sekize yakın bir zaman dilimini gösteriyor diyebiliriz. Ee, saat altı yönünde ise saniyemizi göreceğiz. Gizli saniye mevcut bu saatte. Yani aslında gizli de demeyelim. Şöyle şu gördüğümüz saniye kolu e, gibi gözüken arkadaşımız orada sabit duruyor fark ettiğiniz üzere. O kronograf için kullanılan bir kol. Ancak e, altı yönünde bulunan e, subdial'ımda ise, yani mini kadranımda ise e, gerçek bir saniye kolu mevcuttur. Bu saniye kolları siyah ve içleri gümüş renkteler. Şöyle biraz daha yakınlaştıracak olursam sizler de görebilirsiniz. E, beyaza çalan gümüş renkteler, oldukça şık gözüküyorlar. Onu söylemem lazım. Saatin indikatörleri, yani on iki yönü bir, iki gördüğünüz üzere üç. E, aynı şekilde üçler kısa, dokuz aynı şekilde kısa, on iki ve on iki kısa değil özür diliyorum, altı da kısa, on iki uzun. Bunların hepsi uygulanmış şekildeler. Göreceğiniz üzere baskı değiller. Bir boyutları mevcut ve bu boyutlar içerisi lümenle kaplı. Dışında da bir metalik çerçeve mevcut. Bu yüzden saat tekrar şöyle uzaktan da bir gösterecek olursam hem görünürlük açısından hem de ışıkla gerçekten dans etme anlamında oldukça güzel bir saattir, oldukça güzel bir kadrandır diyebilirim. Evet, kadranla işimiz bittiğine göre saatin kasasını incelemeye başlayalım. Saatin hem sağ hem sol yüzeyinde polisaj işçiliğini göreceğiz. Bu polisaj işçiliği gerçekten ayna gibi yapılmıştır diyebilirim. Şöyle ufaktan yine bir silmek istiyorum. Eldiven de olsa da yine de ufak tefek toz zerreleri vesaire olabiliyor saatin üzerinde. Şöyle bakacak olursak gerçekten de polisaj işçiliğinin çok çok iyi düzeyde olduğunu söylemem lazım. Yani şöyle söyleyeyim, değil bin beş yüz lira, on beş bin lira, değil on beş bin lira, yirmi yirmi beş bin lira bandında bile bu şekilde güzel işçilikler bulmak çok zor. Hem Avrupa saatlerinde zor, hem Asya saatlerinde bu işler gerçekten zor. Uzak Doğu saatlerinde aynı şekilde. Ancak Pagani Design bunu gerçekten e, kotarmış diyebilirim. Çok çok iyi bir işçiliğe sahip saat bu anlamda. Yani polisaj ve fırçalama anlamında özellikle kasası saatin çok çok iyidir diyebilirim. Şöyle yüzeylerde çeşitli geçişler göreceğiz. Bu yüzey geçişleri de pürüzsüz bir şekilde yapılmış. Bu yüzden herhangi bir göze batan durum söz konusu değil. Gördüğünüz üzere mesela kasanın şu üst kısmı aslında çok ince bir e, yüzeye sahip. O yüzeyden aşağı doğru geçiliyor. Ancak oralarda müthiş bir işçilik var diyebilirim. Kasa e, laglara doğru indiğimizde sivrileşiyor. Ancak keskin herhangi bir yüzey yok ve bu sivrileşme de yine pürüzsüz yapılmış. Bu yüzden saatin tüm yüzeyleri şöyle tepeden baktığınızda gerçekten çok şık duruyor ve fiyatının çok çok üzerinde duruyor. Bunu tekrar tekrar söyleyeceğim.
Pekala, saatin e, arka yüzeyine geçtiğimizde kapağını göreceğiz. Kapağının etrafındaki tekstlere falan değinmek istemiyorum. Ancak orada hani tek göze batan durum ve bence bu saatin tek geri kalır yanı, yani işçilik anlamında şöyle sürdüğünüzde elinize çıkan sesten anlayacaksınız. Hafiften pürüzlü bir yüzey var orada. Bu tür şeyler aslında e, bunlardan kurtulabiliyoruz. Yani e, zımpara kağıdıyla falan buraları halledebilirsiniz kendiniz. Ben kola taktığımda çok hissetmediğim için gerek duymadım. Ancak e, tek hani garip yüzey, yani bütün bu kalite algısını şurası biraz biraz bozuyordur diyebilirim. Ancak onun haricinde oradaki fırçalama işçiliği de ve polisaj işçiliği de kasanın kapağının etrafını görecek olursanız gerçekten üst düzeydir. Bu fiyat bandından kesinlikle beklenmeyecek düzeydedir diyebilirim. Pekala, bileziğe de geçelim. Daha sonra saatin işlevlerinden bahsedeceğim. Şimdi bilezikte sağ e, ve sol baklaları göreceğiz. Bu baklalar fırçalı ve saten e, düzeyde çok ince fırçalanmış, hafiften mat gözüken e, bir yüzey olduğunu söylemem lazım bunların. Orta yüzeyler, orta, orta baklalar polisajlı bir işçiliğe sahip ve bu yüzeylerin polisajının açıkça söyleyeyim kasanın yanı kadar aynamsı derecede güzel olduğunu söyle, söyleyemiyorum. Çünkü hafiften şöyle bakacak olursanız bozulmalar mevcut. Yani muazzamdır, olağanüstüdür diyemem. Ancak yine de fiyatını düşündüğümde çok çok iyi olduğunu söylemem lazım. E, ve fırça işçiliği bana göre biraz daha iyi bilezikte, bundan bahsediyorum. Tokaya geçtiğimizde toka mild clasp gördüğünüz üzere e, ve tokasında aynı şekilde yine presli vesaire değil, maliyetten hiçbir şekilde kaçmamış Pagani Design burada. Tebrik etmek lazım kendilerini gerçekten. E, şöyle kapağını, tokasını kapattığımızda güzel bir işçilik yine bizi karşılayacak. E, bu saat bir Daytona homajı. Tıpkı Daytona'da olduğu gibi bir clasp kullanmışlar. Üzerinde lazer işleme Pagani Design yazısını da göreceğim. Yan yüzeyleri e, bileziğin ve tokanın polisajlıdır ve bu polisaj işçiliği de gayet iyidir diyebilirim. Şöyle tekrar o yüzeyi bir silmek istiyorum. Hop. Eldivenle de olsa dediğim gibi hafif hafif kirlenebiliyor. Evet, göreceğiniz üzere gerçekten de güzel bir işçiliğe sahip saat. Ee, bilezik demişken şöyle sizlere bir şey göstermek istiyorum. Bilezikte maliyetten kaçmamışlar dedik ya, bakın ne özellik koymuşlar. Divers Extension koymuşlar. Ee, yani dalış e, uzatması diyelim. Dalış, <clears throat> dalış saatleri için uzatma fonksiyonu. Bileziklerin e, bu dalış giysilerin üzerine de çıkabilmesi anlamında biraz daha genişlemesi için bu şekilde e, extensionlar konuluyor. Böyle bir fonksiyonu biz kolay kolay çoğu saatte göremiyoruz. Ben dalış saatim diyen çoğu saatte bu tür şeyler göremiyoruz. Pahalı saatlerde ancak görebildiğimiz bir şey bu. Bir diğer fiyatının çok çok üzerinde hissettiren pahalı saatlerde gördüğümüz şey ise gördüğünüz üzere karşınızda vidalı baklalar. Yani bu saatin baklaları tornavida ile açılıp takılabilen, çıkarılabilen, sökülebilen baklalar. Bunlar sevgili izleyiciler, şöyle söyleyeyim, Japon saatlerinde yirmi yirmi beş bin liranın altındaki saatlere kesinlikle konulmayan özellikler. E, genelde hepimizin bildiği bu çekiçle vurmalı Bu pin sistemini kullanıyorlar. Pin and collar system denilen şey, vurarak çıkarabiliyorsunuz. Onlar da baş belası oluyorlar. Burada öyle bir durum söz konusu değil. Burada maliyetten kaçınılmamış ve screw e, pin denilen pinler kullanılmışlar. Vidalı sistem çok çok iyi bu anlamda. Şöyle uzaktan tekrar bir göstermek istiyorum. Peki gelelim işleve ve en son saati bileğimde tekrar göstereceğim. Sonrasında lümen ile bitireceğiz. Şimdi saatte dediğim gibi V K altmış üç mekanizma var. Bu saat e, Seiko'nun mechaquartz diye ürettiği mekanizmayı kullanıyor. Mechaquartz nedir? Gelin ondan bahsedelim. E, bu mekanizma hem kuars özellikleri taşıyor hem mekanik saat özellikleri taşıyor. Yani bu saat için ne otomatiktir denilebilir ne tam pillidir denilebilir. Bu saat içerisinde kronograf özelliği için bir mekanik modül taşıyor. Bu modül sayesinde şöyle şu üstteki tepeyi açtığımda göreceğiz ki normalde tik tik şeklinde atması gereken, yani saniyede bir kez atması gereken bu kronograf kolumuz gördüğünüz üzere saniyede dört kere atıyor. Tıpkı bir otomatik saatte olduğu gibi akarak, kayarak gidiyor. Ve durdurduğumuzda şöyle resetleyelim. Bunu da tekrar açmamız lazım. Ee, durdurduğumuzda geri yerine gelecek. Orası tabii bütün o zaman tutma işlevleriyle ilgili bir durum. Şimdi yani bu işlev için mekanik bir modül kullanıyor saat. Geri kalan zaman tutma işlevleri için ise e, normal kuars bir mekanizma, e, yani pilli bir sistem kullanıyor. Bu yüzden hibrit bir sistemdir denilebilir bu saat için. Seiko bunu hem kendi e, marka, markasına ait modellerde hem Lorus'ta hem Pulsar'da çok sık kullanıyor. Çeşitli markalarında V K altmış üç e, modülünü satın alıp saatlerini kullandıklarını biliyoruz. Pagani Design'da onlardan biri. E, oldukça güvenilir bir mekanizma bu. Ayda yirmi saniye artı eksi yirmi saniye sapma değerine sahip. Ayda diyorum, yani günde sıfır nokta altı buçuk saniye civarında zaman kaybediyor. Bu da hiçbir şey demek. Yani senede bir saati kursanız e, yaklaşık olarak bir iki dakika geri kalacaktır. Belki de hiç kalmayacaktır. Bunlar e, doğru ısı aralığında saati kullanmanızla ilgili ve üç yıl batarya ömrü veriyor saat e, bizlere Seiko. Bu üç yıl sonrasında ise yine herhangi bir saatçide çok kolay bir şekilde pil değişimi yapılabilir bu saatin. Yani pilli bir saat, otomatik bir saat değil bu anlamda, tamamen sadece hibrittir denilebilir. Pekala. Ee, saatimiz şimdi fonksiyonlarına değineceğiz demiştik. E, açtığımda şöyle en üstten tekrar bastım. Buralar da bu arada vidalı. Saatin tepesi de vidalı. Diğer tüm aynı şekilde butonlarım da vidalıdır. Saat iki yüz metre su geçirmezliğe sahip. E, bu iki yüz metreyi gerçekten hakkını vermek amacıyla e, her şeyi vidalı yapmışlar. Bu anlamda çok çok güzel ve fonksiyonel olması, yani bunların öyle süs diye konulmaması birçok e, markada olduğu gibi bence çok özel. Bu moda markaları vesaire biliyorsunuz ya da e, Türk markasıyız diye Çin'de saat ürettirip burada satan markaların kadranları ya da butonları gibi işlevsiz, öyle süs olsun diye konulmuş şeyler değil. Burada gerçek bir kronograf saat mevcut. Şimdi sıra geldi takometreden bahsetmeye. Burası biraz açıkçası bu işin nerdleri, bu işin tırnak içerisinde söylüyorum inekleri için. Ben böyle şeyleri sevdiğimden dolayı biraz böyle ek bir bilgi vermek istedim. Şimdi takometre şu işe yarıyor.
E, bir kilometreyi kat ettiğimiz yolu e, kronometreyi başlatarak ölçmeye başlıyoruz. Kronometre nerede durursa, yani şu akan saniye kolu nerede durursa hızımız bu demek oluyor. Örneğin ben bir araçla gidiyorum, bir otobüsle gidiyorum ee, ve işte biliyorsunuz direkleri saydım ya da bir şekilde map uygulamasını açtım işte telefonumdan bir kilometre yol kat ettiğimi e, oradan ölçtüm. Şimdi buraya bastım mesela. Diyelim ki ben bu bir kilometre yolu örnek olarak söylüyorum işte on beş saniyede, yani şu bantta e, kat ettim diyelim. Buraya geldiğimde e, bir kilometre yol bitmiş oldu. Buna o bir kilometre biter bitmez bastığımda bu şu demek oluyor. Sen iki yüz kırk kilometre hızla gidiyorsun. Evet, takometreler bu işe yarıyor saatlerde. Bunlar tabii ki hani elli altmış sene önce çıkan e, özellikler, çok büyük özelliklerdi o zamanlar. Özellikle bu tür e, takometreli saatleri ve bu tarzı biliyorsunuz Daytona'nın adı bile Daytona, hani neden Daytona? E, yarıştan dolayı. E, bu tür şeyleri ölçmek için üretiliyor aslında bunlar. Yani bir yarışı izlerken işte araba şu noktadan bu noktaya gidiyor. Bunu ne kadar sürede gitti? Basayım buradan tekrar basayım. Aa işte araba iki yüz elli ile gidiyormuş. Şimdi düşünün elli altmış sene önce e, bu tür teknolojiler yokken işte dijital teknolojiler, sensörler vesaire. İnsanlar bu şekilde ölçüyorlardı. Özellikle de seyirciler. Ee, ve bu özellikler hayatımıza girmiş oldu. Bu saatte de böyle işlevsel bir durum var. Gerçek hayatta kullanır mıyız? Pek kullanmayız ama yine de bu işlevin olması ve e, kullanım açısından bize böyle bir şeyi sunabiliyor olması bile bence güzel. Yani saatlere ilgiliyseniz zaten ufak tefek bu tür şeylere takıntılısınızdır. E, sonuçta hepimiz bir dijital saat alıp, akıllı saat alıp e, saati, saate bakabilirdik, saati görebilirdik. Ancak özel şeyler istediğimiz için saatler alıyoruz. Pagani Design'da on altı kırk dört modelinde bizlere özel bir saat sunmuştur diyebilirim kesinlikle. Şimdi takometreden de bahsettiğime göre şöyle sıkacağım tepelerini. Saati bir bileğime takacağım. Eldivenimi çıkaracağım. Sonrasında lümen testi yapacağız. Burası bir türlü sıkamadım buraya. Evet. Lümen testi yapacağız ve videoyu orada kapatacağız. Şimdi genel bir şekilde saatle ilgili fikirlerimden bahsedeyim istiyorum sizlere. Şöyle bileğime bir takacağım. Evet. Şimdi saatimiz, öncelikle şunu söyleyeyim. bin beş yüz lira dediğim gibi videonun başında. bin beş yüz liraya böyle bir saat alabilmek gerçekten muazzam. Yani e, bütün o işçiliğine bakıyorum saatin. Bütün o yüzeylerine bakıyorum. E, olağanüstü bir e, işçilik var fiyatına göre. Saatin bilezik kalitesi hiç fena değil. Hani tepesi daha kaliteli, onu söylemem lazım. Yani kasa bilezikten daha kaliteli. Ama bilezik de aşağı kalır bir şey değil. Yani böyle çok büyük bir hayal kırıklığıdır vesaire denilemez. E, bu fiyatlara inanılmaz bir şey alıyoruz. iki yüz metre su geçirmezlik alıyoruz. Kronometre özellikli bir saat alıyoruz. Lümeni var. Çok güçlüdür, inanılmazdır denilemez ama var. E, böyle bir özelliği var. Seiko mekanizma var. Safir cam var. Paslanmaz çelik kasa üç yüz on altı L. Paslanmaz çelik bilezik var saatte. Efendim Diver's Extension dediğimiz e, bu uzatma mevzusu var bileziği. Vidalı bir bileziği var. E, bütün yüzeyleri harika. Seramik kaplama bir bezeli var saatin. Daha ne olsun demem lazım. E, saati önerir miyim? Çok çok öneririm. Şunu da söyleyeyim bu arada. Bana çok sık sorulan bir soru var. Saati nereden aldın diye soruluyor. Sevgili arkadaşlar, AliExpress'ten alıyorum ben saati. E, bunların resmi satıcıları oluyor. Farklı farklı satıcılar da satabiliyor. Orası kocaman bir platform.
Ee, yani güvenilir mi diye soran oluyor. Arkadaşlar AliExpress Türkiye'deki Alibaba Grup biliyorsunuz. Trendyol'un falan da sahibi. Hani yani güvenilir mi sorusunun cevabı sanıyorum e, ortadadır. Dünyanın en büyük firmalarından biri bunlar. E, satıcısı resmi olsun yeter. Yani bir, iki, üç ürün satmışlardan değil de hani yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz ürün satmış satıcılardan alırsanız e, on binlerce satış yapanlar da var. E, bunlardan alırsanız herhangi bir şekilde sorun yaşayacağınızı sanmıyorum. Sorun yaşadığın, <clears throat> yaşadığınız durumlarda da AliExpress hem geri ödeme anlamında hem ürünü iadesi anlamında hem para iadesi anlamında gerçekten başarılı bir firma. Şöyle söyleyeyim, ben bir saatimde ufak bir problem yaşamıştım. Saatin bileziğinde bir kırık vardı. Buna yönelik saati dediler ki bana ister geri yollayın, ücret iadesini tam yapalım, isterseniz saat sizde kalsın, e, kısmi geri ödeme yapalım size. Yani bu yaşattığımız problemden dolayı kısmi geri, geri ödeme yapalım. Saat o zamanın parasıyla iki bin liraydı. Ben dedim ki yedi yüz lira istiyorum. Tamam dediler, yedi yüz lira geri yolladılar. Yani o derece hani bu anlamda müşteriyi kolay kolay üzmüyorlar. Ee, bir problem yaşarsanız da hani dediğim gibi müşteri hizmetleriyle onların iletişime geçebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim, yani bunu buradan genel bir şekilde duyurmak istedim. Pekala, saatin en son yani kadranından da şöyle tekrar bir e, bahsetmek, bir göstermek istiyorum. Bence muazzam bir saat. Hem panda e, kadran hem de meteorit bir kadran. İkisinin birleşimi çok şık duruyor saat bence. E, ve her türlü giyim tarzına da uyum sağlayabiliyor. E, kesinlikle öneriyorum diyebilirim. Lümen e, gösterisiyle, lümen daha doğrusu bölümüyle devam edeceğiz. Evet, P D on altı kırk dört lümeni ile karşımızda. Ee, şöyle söyleyeyim. Lümeni kısa sürede e, kesiliyor. Yani bir yarım saat sonra baya baya bir azalmış oluyor gücü. Ama ilk bakışta gerçekten görünürlüğü yüksek. Şöyle görebilirsiniz. Odam zifiri karanlık değil. Buna rağmen saat e, okunabilecek düzeyde hem dakika hem saniye, yani akrep ve yelkovanda hem de tüm indikatörlerde saatin e, fosfora sahip olduğunu, yeşil renkte bir fosfora sahip olduğunu söylemek lazım. E, bu saatlerce gideceğini sanmıyorum. Birkaç kez denemiştim. Sanıyorum iki saatin sonunda tamamen yok oluyordu. Ancak hani bu saatler dalış saati vesaire değil. O yüzden normaldir diyebilirim. Hele hele bu fiyat bandına çok çok normal. Pagani Design zaten hani olağanüstü lümenleri olan saatler üretmiyor genelde. E, fiyat bandı içinde lümen olması bile, yani sıfır değil de bir olması bile bizim için büyük bir artıdır denilebilir. Evet, lümen şeyinden de Evet, lümenden de bu kadardı. Ee, görüşmek üzere. Kendinize tekrar iyi bakın.